Sevgili izleyenlerimiz, sektörün en iyilerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Beyin ve sinir cerrahisi denildiğinde Van'da ilk aklımıza gelen Doçent Doktor İsmail Gülşen Beyefendi birlikteyiz. Öncelikle kendisini tanıyacağız, sonrasında detaylı bilgileri öğreneceğiz. Hocam merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, hoş geldiniz. T V sekiz ekibi ve Nazan Hanım, siz de hoş geldiniz Van ilimize.
Çok teşekkür ederiz hocam. Buyurun sizi tanıyalım.
Ee, bin dokuz yüz seksen Van doğumluyum. Ta, e, artı ilkokul, ortaokul, lise eğitimi burada tamamladıktan sonra, e, Süleyman Demirel Üniversitesi'nde tıp eğitimi tamamladım. Aynı zamanda orada da, e, beyin ve sinir cerrahisi konusunda uzmanlığımı tamamladım. Mecburi hizmetim için, devlet hükümlülüğü için Bitlis Devlet Hastanesi'ne tekrar buralara, buralara geldim. Burada mecburi hizmet bitirdikten sonra Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak iki bin on üç yılında çalışmaya başladım. iki bin on altı yılında da doçentlik aldım ve o günden bugüne de Van ilinde halkımıza hizmet etmekteyim.
Peki hocam, e, burada hastalarımıza ne tür ameliyatlar uyguluyoruz?
Beyin ve sinir cerrahisi olarak yani beyin tümörleri, beyin kanamaları, acil kafa travmaları, omurga cerrahisi ve yeni doğanlarda konjenital, e, e, konjenital beyin cerrahisini ilgilendiren cerrahi işlemlerin tümünü yapmaktayız.
Hı hı. Hı hı. Peki hocam, beyin cerrahisi dediniz. E, bu konuyu detaylandıracak olursak neler söylemek istersiniz?
Yani şöyle, beyin cerrahisi, e, biraz zor bir bölüm, biraz meşakkatli ve çok çaba sarf eden, e, sarf edilen bir bölüm, biraz yıpratıcı bölüm ama çok da yüz güldürücü bir bölüm. Bir beyin kanaması hastası geldiğinde müdahale etmezseniz yarım saat içerisinde ölecek bir hasta. Yerinde ve zamanda müdahale ettiğiniz zaman iki saat sonra yaşayacağını bilmeniz size en güzel bu mutluluğu veriyor.
Hı hı.
Bu da bizi daha kıymetli, daha mutlu ediyor.
Hı hı.
Mesleki, e, yeterlilik ve mesleki hazı da bize uyandırıyor açıkçası.
Hı hı.
E, artı beyin cerrahisinde en sık insanların rahatsız olduğu, insanların başvuru yaptığı, e, şikayet birincisi baş ağrısı, dünya istatistiği böyle, ikincisi bel ağrısı ve bel ağrısında da en büyük sebep işte omurga ile ilgili problemler ve en sık ilgilendiğimiz konular da bunlar.
Peki hocam, her baş ağrısında ya da bel ağrısında biz bu konuda tedirgin olmalı mıyız yoksa e, bunu ayırt edecek başka özellikler de var mıdır?
Ya şöyle söyleyeyim, baş ağrıları, e, genel normal herkeste hemen hemen bir baş ağrısı olur.
Hı hı.
E, her gün yaşanan baş ağrıları çok insanları tedirgin etmemesi lazım.
Hı hı.
E, günün yorgunluğundan, sıkıntısından, çeşitli viral enfeksiyonlardan olabilir.
Hı hı.
Fakat önceden yaşanmamış bir baş ağrısı. Hasta en çok onu der. Der ki ben böyle bir ağrı ömrümde yaşamadım.
Hı hı.
Bu önceden yaşadığım ağrılardan farklı bir ağrı.
Normalin dışında olan bir ağrı.
Normalin dışında bir ağrı.
Hı hı.
Böyle olduğu zaman mutlaka bir doktora, bir beyin cerrahine veya nörolojiye mutlaka mutlaka başvurmak lazım.
Hı hı. Hı hı. Peki hocam, bir önemli konu da omurilik.
Evet.
E, omurilikle alakalı neler söylemek istersiniz?
Ya bizim yöremiz insanları, e, tarlada, bahçede çalışan, inşaat işçilerinde çalışan ve omurgamızı, vücudumuzu çok iyi kullanmayı bilmeyen insanlarız. Bundan dolayı da omurga hastalıklarımız çok sık karşılaşılmakta. E, geçmeyen bel ağrıları, bacağa vuran ağrılar en sık hastaların bu şikayette gelmekte ve bu şikayete yönelik tetkikler yapılıp uygun tedavileri yapılmaktayız.
Hı hı.
Peki hocam, e, şimdiye kadar hastalarınız sizi neden tercih etti ve bundan sonraki süreçte neden tercih etmeli?
Evet, yani bir doktorla hasta arasındaki en önemli şey güven. Ee, bize pek çok hasta geliyor. Hangi hastaya ameliyat yapmak gerekiyor, hangisini yapmamak gerekiyor? Bu hastayla oluşturmuş olduğunuz güvene bağlı. Siz bu güveni oluşturduğunuz zaman ve yanlış iş yapmadığınız zaman, hastaya o güveni verdiğiniz zaman hasta da size inanarak çünkü bir şeyleri kabul ediyor. Ameliyatlar çünkü kolay ameliyatlar değil. Zor ameliyatlar, sıkıntılı ameliyatlar. En ufak bir problemde de çok ciddi problemler veya sakatlıklar yaşanabilecek ameliyatlar. Beyin cerrahisi maalesef böyle bir bölüm, böyle bir hastalık. Hastayla güveni oluşturduğunuz zaman, hasta da sizden memnun kaldığı zaman, çünkü tedavisi de psikolojik olarak da çok ciddi anlamda fayda veriyor ve hasta memnun kaldığı zaman başka bir hastayı gönderiyor. Bizim için de en önemli olay hastanın memnuniyeti ve hastayla olan iletişimimiz.
Referans herhalde hocam. Hı hı. Hı hı hı.
Hı hı.
Hocam ülkece biliyorsunuz ki sağlık turizminde önemli yol kat ettik. E, sizler de bu noktada herhangi bir çalışma yapıyor musunuz? Çalışmalarınız nelerdir?
Evet, yöremiz itibariyle, ülkemiz itibariyle sağlık turizmi ülkemiz e, çok ciddi anlamda yatırım yapmakta. Özellikle İstanbul merkezli yatırımlar çok ön planda. Fakat biz yöremiz olarak da Van ilinde e, sağlık turizme ciddi yatırım yapmaktayız. Çünkü biz bir sınır iliyiz. E, İran sınırı ve Irak sınırı Hakkari üzerinden ciddi anlamda bir sağlık turizmi potansiyeli taşımakta. Artı bizim bu yörenin insanları Irak'taki insanlarla akrabalıklarımız var. Çok rahat iletişim kurma ve onlarla irtibat kurma imkanlarımız var. Ve her türlü de imkanımız olduğu için de o hastalarla imkan bulup irtibat kurup buraya e, sağlık turizmi için davet etmekteyiz hastaları.
Doçent Doktor İsmail Gülşen Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Şehrin Nabzı tüm hızıyla devam ediyor.